Günaydın. Saat dört. Ve birazcık disiplin hakkında konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, şu an saat dört. Evdeki herkes uyuyor. Pencereden dışarı baktım. Tüm ışıklar kapalı evlerde. Ve ben kalktım. Rutinim bu. Ders çalışacağım ve hayallerimin peşinden koşacağım. Yapmam gereken bir şey. İnsanların illa takdir etmesi gereken ya da onaylaması veya arkamda durması gereken bir şey değil bu. Dolayısıyla size şunu söylemek istiyorum. İnsanlar yanınızda durmasa, yapamazsın dese, yani yapamazsın derse bile siz asla yılmayın. Çalışmaya devam edin. Ve her şey için herkesten çok çabalayın. Dershanede herkesten erken gidip herkesten geç çıkan bir kişi benim. Ve o kişi tek kişi olacaktı. Bir basketbol maçında on iki kişi bulunur. on iki kişiden önce sezon başı on beş yirmi kişi idmana katılır. Ve onlardan sadece on iki kişi kalır. otuz otuz beş kişi hatta belki takıma göre değişkenlik göstermekle beraber. Vücut geliştirme şampiyonasına aynı şekilde birçok kişi. Şöyle göstereyim. Saat dört on beş. Yani bu hayatı izlemeye gelmediniz, tamam mı? Çalışacaksınız ve her daim, her zaman, vakit bulduğunuz her an kendinizi geliştirmek için çabalayacaksınız ve bunu başaracaksınız ki fark yaratın. Bu videoyu çekme sebebim insanlara birazcık daha ilham olabilmek. Ya ben böyle bir adamım. Herkes uyurken bile çalışırım diyebilmek. Ve sadece siz çalışmıyorsunuz. Türkiye'nin ya da dünyanın başka bir yerinde benimle benzer amaçlar uğruna bu saatlerde uyanan belki binlerce insan vardır. Ama yüz binlerce insan yoktur arkadaşlar. Yüzde birlik dilime girin. Mümkünse yüzde sıfır birlik dilimi hedefleyin ve bunu başarın. İyi çalışmalar.